Muhterem efendim, herkesin İslam adına takip ettiği bir yol var. O yolun özelliklerini ve o yolda nasıl davranılması gerektiğini o yolda gidenlerin daha iyi bileceği söylenebilir mi? Bu noktadan hareketle bizim meslek ve meşrebimizin fıkhı acaba bu yolda mı şekilleniyor? Yoksa bir fıkıh takip edilerek mi yolda yürünüyor? Lütfeder misiniz?
Bir yolda yürüyenler bir sistemin temsilcileri. Bunlar çok böyle mahir, alim, müdekkik insanlar olmasalar bile içinde bulundukları şeyleri dıştaki bir alimden daha iyi bilecekleri hususunda üstadın da bir beyanı var orada. Yani İslam'ın içindekiler İslam'ı daha iyi bilirler. Sahabinin en ümmisi dışta olan filozoftan onu bir profesörden çok daha iyi bilir. İşin içindedir yani. İnanarak işin içindedir. Aynı zamanda mantığıyla, gönlüyle işin içindedir. Dolayısıyla daha iyi vakıftır bir şeye. Dıştan hele böyle tenkit mülahazasıyla bir şeye bakıyorsa çok bilemez o insan. Daha ziyade tenkit edilebilecek noktaları takibe alır. Onlar üzerinde imali fikirde bulunur. Ona göre bir diyalektik üretir. Bu insan işin doğrusunu öğrenemez yani. Hele perde arkasına hiç muttali olamaz. Yani bu manada diyelim ki bir tasavvuf yolunda yürüyenler, bunlar onun dışında olan insanlardan daha iyi bilirler o meseleyi. Dolayısıyla dıştakiler o meselenin aslını öğrenmek istiyorlarsa sorgulama istedikleri zaman bile onlara sormaları lazım. Yani bir Nakşilik nasıl bir yoldur? Siz bunu sorgulamak istiyorsunuz. İster sofi olursunuz. Neden yani alemi halk yoluyla seyri sülûkü ruhani diyorsunuz da alemi emir yoluyla seyri sülûkü ruhaniden sakınıyorsunuz veya onun daha elverişli olduğunu söylüyorsunuz. Onlara sormak lazım. Bu mevzuda mesleklerinin esasını onlardan almak lazım. Onların sağlam kaynaklarından, hatta metodolojilerini anlatan şeylerinden tam usullerini, usulü tarikatlarını sağlam almak lazım. Hatar var mı yok mu? Yoksa böyle dıştan kulak dolması aldığımız şeylerle onları sorgulamaya tabi tutarsak biraz kendi aceleciliğimizi, kendi cehaletimizi ortaya koymuş oluruz. Bunun gibi mesela Ahmet Rıfai Hazretleri'nin mesleğiyle alakalı diyelim ayakta halaka oluyorlar, zikrediyorlar, rakseder gibi diyorlar. Bugün de yapıyorlar. Ama bu zatlar işte Mağrip'te yetişmişler. Afrika'nın içlerine kadar bunlar yayılmışlar. Denebilir ki dini onlar götürmüşler oralara. O zenciler arasında din öyle olması onların hoşuna gitmiş ve onu beğenmek suretiyle esas dine karşı alaka duymuşlar. Dün bizim Mevlevi semazenler buradaydı, onlara dedim. Yani normal bir folklor olarak Sema ortaya koyduğunuz zaman, orada neyi çaldığınız zaman, bir kudüm vurduğunuz zaman, bu arada değişik şeyler, hareketlerde bulunduğunuz zaman belki bunlar bir ibadet olmadığından dolayı ve siz de her zaman konsantre olup bir ibadet neşvesi içinde bunu yapamadığınızdan dolayı, ben şahsen öteden beri kanaatim hep o oldu yani. Hazreti Mevlana cezbeye geldiği zaman, bir iştiyakla coştuğu zaman kalkıp o duygusunu sema ile esas pervane dönerek ifade ediyordu yani. Dün icmalen arz ettim. Yani onlara soruyorlar mı ki dönerken başınız dönüyor mu? Mevlana başı döndüğü için kalkıp dönüyordu. Allah karşısında başı döndüğü için bütün kainatın başının da döndüğünü düşünüyordu. Yıldızlar dönüyor, elektronlar çekirdek etrafında dönüyor, alem Kabe'nin etrafında dönüyor. Ben de diyor onun etrafında dönüyor. O mananın, o muhtevanın etrafında dönüyorum diyordu. Böyle bir baş dönmesiyle, böyle bir göz kararmasıyla, böyle bir cezbeyle dönüyordu. Dolayısıyla o iradi değildi, kasti değildi yani. Kendinden geçmişlik içinde. Zaten onun o esnada söylediği o rubaiyata bakarsanız çok öyle oturup düşünerek filan yazılan şeylerden değil yani. Tamamen sünuhat onlar. Çok derin, çok anlamlı, çok muhtevalı şeyler söylüyor o esnada. Şimdi o meseleyi öğrenmek için yani o meseleyi sorgulayacaksınız veya şurası eğri burası yamuk diyeceksiniz. Bunu bir kere bunlar niçin yapıyorlar bunu? Hatta ben bu meseleyi bugün bu hoşgörü ve diyalog vetiresinin yaşandığı dönemde diyorum ki Hristiyanlar arasında teslis diyen insanlara bile teslislerini kastettiklerini sormak lazım. Teslisle bizim çok defa bir kısım tasavvufçuların mesela Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de mütecellidir diyor yani. Şimdi tecelli hülula ittihada veya tecelli zuhura karıştırıyorlarsa onu öğrenmek lazım onlardan. Yani bizim tavırlarımızda, davranışlarımızda, bütün hareketlerimizde Rabbimiz mütecelli ise şayet ve siz ona bir ayna iseniz, biz söylüyoruz kendi aramızda, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim diyoruz. Ne demek bu? Efendimiz'e bakınca Allah görünüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İzâ ru'iye zükirallah diyor. Hakiki mümin görüldüğünde Allah hatırlanır diyor. O her haliyle Allah'ı hatırlatıyor. Demek bir ayna oluyor. Şimdi bu mülahazayla Hazreti Mesih'e bakıyorlarsa, Hazreti Meryem'e de bir vasıta olarak, vesile olarak böyle bakıyorlarsa, Yani o ruhun, o mananın onun içinde bir embriyolojik safha ama uzun ama kısa, ama altı hafta, ama yedi hafta, ama dokuz hafta, ama dokuz ay her neyse bizim gibi. Orada bizim kaynaklarda sarih bir şey yok yani. Ne Kur'an'da sarih bir şey var, ne de sünnet-i sayede sarih bir şey var. Anne karnında ne kadar kaldı? Sadece bir Cibril'in nefesi oluyor. Sonra hamileliğin ağırlığını hissettiği zaman da tenha bir yere çekiliyor. Bir hurma ağacının altına, bir arkın, bir suyun aktığı yere gidiyor. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şeylerde bunlar görülüyor daha ziyade. Ama Yeni Ahit'te onlar bazı tarihler, takvimler veriyorlar o meseleye. Evet. Şimdi Hazreti Meryem de o meselenin bir yönüyle o ruhun, o mananın Meryem validemizin batnında tecessüm ve tecessüt etmesi için bir vasıta oluyor. Şimdi bunu böyle kastediyorlarsa, ona kutsiyeti bu yönden atfediyorlarsa, Hazreti Mesih de babasız doğrudan doğruya tecelli ile telkih edilmiş gibi düşünüyorlarsa, tecelli ile telkih edilmiş. Buna da hayır diyemezsiniz yani. Çünkü o ruhu nefheden de bir ruhtur diyor. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Tam dosdoğru, müstakim, müşekkel, müheykel bir beşer şeklinde karşısına dikildi orada. Cebrail dikildi. Genelde umum çok müfessirin Cebrail aleyhisselam diyor. Farklı bir ruhtur diyorlar. Bu ruh Efendimizin ruhu da olabilir. Bu yorum hiçbir kimse demiyor da fakat Hazreti Meryem gibi afife bir kadın, gözünü hep haramdan sakınmış, karşısında bir erkeğin temessül etmesi onun iffet telakkisine terstir. Ama Efendimiz buyuruyor ki Meryem'i bana nikahladılar diyor öbür alemde. Efendimiz'e verileceğinden dolayı. Bu bir yönüyle ezelde nikahlanan bir şey ise veya önceden nikahlanan bir şey ise Efendimizin zevcesi demek. Dolayısıyla da Efendimizin ruhu olabilir. Ruhu Kudüs denen de Efendimizin ruhu olma ihtimali tasavvufçularda çok müsellem bir gerçektir. Fakat bunu şurada burada yaygınca istimal etme doğru olmaz. Çünkü tefsircilerin bir genel kabulü var. Büyük çoğunluğu itibariyle Cebrail aleyhisselam olduğu istikametinde. Bu kıtmirane bir yorum ama ben buna da bir yer veriyorum kendimce. Şimdi bu türlü bir mülahaza içinde bunlar buna teslis diyorlarsa şayet kalkıp onları لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ Allah üçün üçüncüsüdür, üçlünün üçüncüsüdür demek doğru. Üçlünün üçüncüsüdür yani bir travmurluk var. Zat-ı uluhiyet de bu üçlünün biri yani oluyor. Üçüncüsü oluyor. Şimdi ona hemen o kategoriye sokmamak lazım onu. Çünkü yorumu açık. Yorumu açık meselelerde Hep içtihad edenler mazur görülmüşlerdir. Diğer çok meselede de böyle. Yani mesleklerini onlara sormak, mesleklerinin ne olduğunu onlardan öğrenmek, sonra imal fikirde bulunmak lazım. Siz böyle diyorsunuz ama bu da yanlıştır, bu da doğru değildir. Bunun şöyle olması daha doğrudur. Üluhiyete terstir bu. Burada ben papaza söyledim. Buradaki baptist papaza çok bir şey söylemedi. Yani niye dedim? Hazreti Mesih hasımlarının elinde Romalılarca öldürülünce arkadan gelen ona ittiba eden insanların günahların için kefaret oluyor. Yani diyorsunuz ki İbn feda edildi, günahlara kefaret oldu. Bu Hazreti Mesih'e bir büyüklük atfetme oluyor. Onu hasımları evinde bastırdıkları ve bir şakı gibi yakalamak istedikleri zaman Cenab-ı Hakk'ın onu semaya kaldırması daha bir tazim, daha bir tebcil değil mi yani? Buna karşı niye müstenkifsiniz? Bir şey demedi yani. Evet, bu açıdan hep diğer yani kendi içimizdeki mezhepler, tarikatlar filan bunları sorgularken de şurada okuduğumuz müdakkik büyük alim İbn Hacer'in Hanifilerle alakalı onlara karşı mütalalarını arz ederken sert davranıyor biraz. Biraz mezhep bağlılığı, taassubi demeyeceğim ve kocaman bir hadisin Hatimül Huffazına öyle demeyeceğim ben. Ama sert davranıyor yani. Öyle bir alime öyle bir üslup yakışmaz aslında yani. Buna yakışmayanı söylüyorum. Ahirette de bunu söylerim kendisine. Hesaba gitmeden evvel. Bulunursak bir araya gelebilirsek söylerim yani. Ben onları beğenmedim derim. Çünkü sana yakıştıramadım. Sormak lazım Ebu Hanife'ye yani. Sen Ebu Hanife'ye sormadan, İmam Ebu Yusuf'a sormadan, İmam Muhammed'e sormadan, kendi kaynaklarında bütünüyle bunları tetkik etmeden, çünkü görülüyor ki ümde sahibi diyor orada. Hayır, hiç de öyle değil diyor. Hiç de öyle değil. Ebu Hanife hiç de öyle düşünmüyor. Düşünüyorsa şu delili var diyor. O zaman müdakkik bir insana düşen şey onu tenkit ettiği zümrenin kaynaklarından araştırıp alması lazım. Hayatta iseler onu doğrudan doğruya onlara sormak lazım o meseleyi. Yani meselenin bir yanı bu. Bu çok iyi bilinmesi iktiza ediyor. Evet. Şimdi fıkıh Selefi Salihin, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, müfessirin bunlar çalışmalarıyla o mevzuda bize rehber olacak şeyleri ortaya koymuşlar. İçtihad etmiş, ortaya koymuşlar. Biz delilleri çok bilemediğimizden dolayı doğmuşuz bir ülkede Hanifi düşüncesi, Hanifi fıkıh telakkisi hakim olduğundan Hanifi olmuşuz. Bazıları öyle bir bölgede neşet etmişler ki orada Şafii düşüncesi, Şafii fıkıh hakim olduğundan onlar Şafii olmuşlar. Ve bugün ne o delilleri biliyorlar, ne o delilleri kritik etmeyi biliyorlar, ne daha kuvvetli delil biliyorlar.
Ve dolayısıyla taklidi yeğliyorlar onlar. Ama bir başka yerde neşet etselerdi herhalde Maliki olurlardı. Bir başka yerde neşet Ahmet bin Hanbel'in mezhebinden olurlardı. Bugün onca hadis bilen insanlar hadis bildikleri halde diğer fıkıh imamları kadar fıkıhta ileri olmadığı halde Ahmet bin Hanbel'in arkasından gidiyorlar. Ahmet bin Hanbel'den fıkhı çok iyi bilen insanlar var. Fakat onları değil, bunu tercih etmişler. Yani birer taklit. Seyit Bey mütalası ne olursa olsun bir mezhebi değiştirip bunu bırakıp başka birini tercih etmek için bir faktör olması lazım. Bir sebep olması lazım. Niye yani ben Hanefi'den vazgeçeceğim? Madem ehl-i sünnet vel cemaat içinde kabul edilmiş bu, benim bu mezhebi bırakmam için o mezhepte bazı meselelerin doğru delillere dayanmadığını görmem, göstermem lazım. Kendime göstermem lazım en azından. Bazı içtihatların yanlış olduğunu ortaya çıkarmam lazım benim. Ben bir ümmi adamsam bana onlara iktida etmek düşer yani. Hatta bir ümmiye bile iktida etmişsem olur yine. Yapacağım her şey olur. Çünkü ümmiyim yani. Demişler ya, ümminin ümmiye imameti caizdir. Evet, biz birbirimize imam oluruz. Biz birbirimizdeniz zaten hepimiz. Bu açıdan öyle. Şimdi öğrenmek lazım. Esas şey fıkıh, yeniden biz bir fıkıh oluşturamayız. Ancak günün şartlarına göre, konjonktüre göre açık bir kısım meseleler varsa fukaha-i kiram döneminde söz konusu değilmiş. Bu meseleler bugün ortaya çıkmış. İster şehirleşme mevzuunda, ister medeni hayat mevzuunda, ister talim ve terbiye mevzuunda, ister mektepçilik mevzuunda, okulculuk mevzuunda, ister yurtçuluk mevzuunda, yani bunlar beraberlerinde bir kısım problemler getiriyorlarsa ve bu problemler geçmişte bu türlü şeyler olmadığından dolayı Selefi Salihin bunlarla alakalı bir şey söylemiş olabilirler. Dolayısıyla da bu alanlarda boşluk olabilir. Kaynaklara müracaat etmek suretiyle emsal bulunarak, makisun aleyhler bulunarak kıyaslar yapılabilir. Bu tam şuna benziyor denebilir. Hükmün menatı araştırılarak, çıkarılarak, menat tenki icabında yapılarak yapabiliyorsak, gücümüz yetiyorsa bunu biz de yapabiliriz. Bunu Pakistan'daki bir cemaat de yapabilir. Bunu Mısır'daki bir cemaat de, Sudan'daki bir cemaat de yapabilir. Güney Afrika'daki bir cemaat de yapabilir. El verir ki bunlar kitaba, sünnete ve kıyasın usulüne, esaslarına, şartlarına vakıf olsunlar yani. Ehil olsunlar, içtihada ehil olsunlar. Herkes bunu yapabilir. Bu mesleğe göre, meşrebe göre bir fıkıh oluşturma demek değildir. Belki kendi bulundukları yer itibariyle, ülkeleri itibariyle, konjonktörün biraz da itmesiyle, sevk etmesiyle, yönlendirmesiyle bazı farklı meseleler, yeni meseleler ortaya çıkıyor. Siz o meselelere cevap arıyorsunuz ve çözüyorsunuz onları. Kıyasla çözüyorsunuz, içtihatla çözüyorsunuz.
Veya işte dince filtre edilmiş maslahatlarla, mürsel maslahatla, maslahat-ı amme ile çözüyorsunuz. Umumi maslahat var diyorsunuz. Diyordu ya yani bu esas umumun durumunun nazari itibara alınması bir esastır yani. Onunla çözüyorsunuz, istihsanla çözüyorsunuz. Maslahatın karşılığı olarak bazıları kullanmış. İstishab esasına bakıp çözüyorsunuz işte. Bir şey nasıl idiyse daha sonra da öyle olduğu kabul edilir demektir yani. Ona göre çözüyorsunuz. Dolayısıyla çok farklı şeyler olabilir. Pakistan'da olmayabilir bunlar. Bunlar bizde olabilir bu meseleler. Onlar da Hanifidir, biz de Hanifiyizdir yani. Hanifilikten çıkmamış. Hatta Ebu Hanife'nin usuldeki metotlarını kullanırız bu mevzuda. Kaideyi külliyeleri öyle değerlendiririz, metodolojiyi öyle değerlendiririz, yeni hükümler istinbat edebiliriz. Bu bir mezhep oluşturma demek değildir yani. Ancak bir şey var yani. Belki bazı meselelerde Üstad Hazretleri aslında Şafiilerin içinde neşet etmiş. Şafii olduğu halde bazı meselelerde Maturidiler gibi düşünüyor. Ama bazı meselelerde Şafiiler gibi davranıyor. Mesela namazda ezan ve kâmet arasında Şafiilerin yaptığı gibi kâmet duası okuyor. Aynen ezanda okunan gibi. O mevzuda kâmetle namaz arasında dua okunacağına dair ben görmedim yok demek değildir. Ben Kütüb-i Sitte'de öyle bir şey görmedim okunacak. Sadece şunu gördüm. Diyor ki bir rivayette kâmet de tıpkı ezan gibidir. Hazreti Şafii bundan istinbat ederek diyor ki o zaman ezanda ne söz konusuysa kâmette onlar söz konusudur. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, tekrar Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Ezandan sonra Allahümme Rabbe hâzihi davetten ve salatul kaime, kâmetten sonra da Allahümme Rabbe hâzihi davetten ve salatul kaime. Hadi Seyyidina Muhammed'in vesile. Hadiste olmayan bazı şeyler var, güzel kelimeler. Üstad onlar da söylüyor ve biz de onları söylüyoruz. Mesela Rabbe hâzihi davetten ve salatul kaime, hadi Seyyidina Muhammed'in vesile vel fadile ve ba'ath makame Muhammeden ellezî va'atte inneke lâ tuhliful mi'at yok. Makame Mahmuden ellezî inneke lâ tuhliful mi'at yok mesela söylüyoruz bunu. Namazın içinde bir mesele değil yani Hanifiler de söyleyebilirler bunu. Şu namazın içinde bir mesele değil. Namazın içinde Hanifiler beşer kelamı olan şeylerden tevakkü ediyorlar. Bazen unutup insan söyleyebilir. Mesela çok güzel bir dua olabilir de mesela Allahümme nes'elüke affe vel afiyet. Affek ve afiyeteke ve rızak Allahümme ilâ ma tuhibbu ve terda. Öyle güzel bir dua ki böyle Kur'an'ın göbeğinden fışkırmış gibi. Fakat ne Kur'an'da böyle bir kelime var ne de sünnet-i sahihede böyle bu türlü kelimeler var. Dolayısıyla Hanifiler çok hassaslar. Bunu kelamı beşer farz etmişler. Dolayısıyla namazın içinde söylenmez bu. O kadar hassaslar ki Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebarek esmik ve celle senauk. Yok bu yani. Dolayısıyla namazda okumuyorlar bunu. Ve tebarek esmik ve la ilahe gayrük diyorlar.
Fakat bu ahad rivayetle ve celle senavük ahad rivayet onun içine sokulmuş. Cenaze namazında okumada beis görmüyorlar. Diyorlar ki cenaze namazı namaz değil bir duadır. Çünkü namaz dediğimiz şey rükû ile olur, secde ile olur, kavme ile olur, celse ile olur, selamla olur. Tekbirle girilir, selamla çıkarılır namaza diyorlar yani. Şimdi bunlar hep içtihattır. Ve bunların bu içtihatların hepsi bir kısım çok önemli esaslara dayanmaktadır. Biz yeniden bazı şeyler uyduramayız yani. O kadar uyduramayız ki nasıl demişlerse öyle deriz yani bu meseleyi. Çünkü onlar delillere dayanıyorlar yani. Hatta oldukça kendini hoca iddia eden birisinin yanında dedim ben yani. Sahih hadiste bile bir mesele görsem, Ebu Hanife'nin noktayı nazarını bir hadiste görmesem ben sahih hadisi onu tercih ederim. Çünkü benim görmediğim bir meseleyi Hazreti İmam Hümam görmüştür. Müslim Buhari'ye bir hadis rivayet ediyor. Diyor zayıf bu hadis diyor. Müslim onu beğene beğene yani senedini de gözden geçire geçire. Metni de kendine göre kaç defa gözden geçirdikten sonra söylüyor. Diyor ki Allah aşkına söyle diyor. Gel diyor kulağına söyleyeyim yani seni kırmamak başkalarının yanında. Kulağına söylüyor. Sonra Müslim kalkıyor. Başına abanıyor, onun öpüyor diyor. Senin gibisi mağrip meşrik arasında yoktur diyor. Metin kritiği çok önemli bir meseledir. Hayreddin Hoca her meseleyi bilir, bizden çok iyi bilir, hocamızdır bizim. Fakat geçen de diyor ki, metin kritiği kolay da diyor, bu esas zor olan diyor, rical, senet kritiği diyor. Aslında ben senet kritiği yapabilirim yani. Fakat metin kritiği çok zordur. Onda bin çeşit rivayet edilmiştir o mesele. On bin çeşit rivayet edilmiştir. Sen onların içinde en sağlam senediyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e giden, hatta en kısa senetle giden, bir sülasiyat içinde Efendimiz'e, bir sünaiyet içinde Efendimiz'e ulaşan bir mesele varsa, bunların hepsini bilmen lazım ki tercih edeceğin şeyi tercih edebilesin yani. Metin zor yani biraz. Metin meselesi biraz zor. Hani senet biraz daha kolay ona göre. Şimdi bizim mesleğimiz, meşrebimiz itibariyle yeni bir fıkıh tekvini veya tedvini mevzu, oluşturulması mevzu öyle değil yani. Fıkıh oluşmuş, nasıl oluşmuş da oluşmuş. Başka bir münasebetle dediğim gibi belki yapılacak şey fıkhın bir heyet tarafından tenkih edilmesi. Yani ayıklanması, yeni bir tertibe tabi tutulması, aksi kolay hale getirilmesi, bir şey gibi ansiklopedi haline getirilmesi. Onu da bazıları yaptılar zaten. Bu Diyanet Vakfı'nın yaptığı şeyler oldu. Bazı şahısların bu vakfın bünyesinde, vakfın imkanlarıyla yaptıkları şeyler oldu.
Daha geniş yani şu işte Meydan Larousse gibi veya başka bir İslam ansiklopedisi gibi, onların hazırladığı İslam ansiklopedisi gibi bütün mesail-i fıkhiyenin veya akaid hakka İslamiye'nin içinde bulunabileceği Ömer Nasuhi Hoca'nın Islahat Fıkhiye Kamusu türünde bir şey yapılabilir. Ondan sonra da boşluklar araştırılır. Günümüze göre, günümüzün toplumu için şu idare şekli karşısında acaba boşluklar, boş alanlar nelerdir? Sonra heyetler teşkil etmek lazım. Uzman insanlardan. Bu heyetlere boşlukları doldurmak üzere içtihat imkanı, içtihat zemini hazırlamak lazım. Ferdi içtihatlar değil de heyet içtihatları. Bazıları bazılarını müçtehit görebilir. Fakat doğru değil, tehlikeli bir mesele o. Çok hassas bir konu. Onun için kapanmış demişler. İçtihat kapısı ardına kadar açık. Fakat her kapıdan herkes giremez içeriye. Kapı açık ama boyun çok kısaysa almazlar oradan. Kapının söveleri, alt üst eşiği arasını doldurman lazım o kapıdan girmen için. Onun şartları da içtihat ve kıyas bahsinde açıktan açığa Şatibi'den veya daha evvelki usulcülerden, Seraksi'den, İmam Şafii'den günümüzün büyük alimlerine kadar herkes tarafından ortaya konmuş. Üstad da icmalen ifade ediyor. Şartları sıralamıyor da fakat içtihadın kendine göre ağır, altından kalkılmaz şartlarının bulunduğunu imada bulunuyor.
Hocam üstadımız Şafii olduğu halde demiştiniz.
Ha, Üstad Şafii olduğu halde mesele namazda sokuyor. Ama Şafiilerin hepsi ve büyük çoğunluğu Eşari'dir. Fakat Kader Risalesini Üstad Maturidi akidesine göre ortaya koyuyor. Maturidiler gibi düşünüyor. Onu, onun kendi kendine o alanda bir imam olduğuna vermek lazım. Muktedir bir imam. Ve ben mezhep imamlarına muhalif hareket ediyorum da demiyor. Fakat orada sessiz hareketi sesinin önünde meseleyi ortaya koyuyor. Sonra, sonra gelen sesinden rahatsız olanlar meseleye baktıklarında fakat ortaya koyduğu şeyde ikna olmuş olacaklar. Bakacaklar ki Aş'ari meselesinde açıklıklar var çok. Biraz Cebriye'ye bakıyor. Öyleyse böyle düşünmek daha isabetlidir. Tabi günümüzde imamlar da üçüncü dördüncü asırda bitmiştir artık imam gelmez deyince bunlar bir İmam Rabbani el alem demiş, bir İmam Gazali ne diyeceksiniz? beşinci asırda gelmiş İmam Gazali. İmam Rabbani Hazretleri onuncu asırda gelmiş. Ne diyeceksiniz?